Merhabalar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün aklındaki kalbindeki kişiyle sorunun ne, ne yaşıyorsun ve çözümler neler olur? Buna dair bir açılım gerçekleştireceğim. Burada farklı farklı sorunlara çözümler neler gelir? Kartların enerjisine soracağım. Meleklerin rehberliğinde. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bir kart fırladı ki fırlayanları alayım. Çok fırladı ama galiba. Hmm. Peki. Bunu değerlendireyim olur mu? Üç tane gelmiş. Burada burada sanki bir başlangıç yaşar gibi bir durum olmuş, tamam mı? Yani böyle hmm, aklınızdaki kalbinizdeki kişiler e, bir eylem yapmış olabilirler. E, hatta belki de artık hani birleşeceğinizi düşünmüş olabilirsiniz. E, ama gecikmeye uğramış. Gecikmeye uğramış bir durumdan söz ediyor. Peki neden böyle olmuş olabilir? E, aklınızdaki kalbinizdeki kişi belki açıklama yapması gereken bir konuda açıklama yapmıyordur. Not speaking diyor. E, gossip diyor. Birdenbire hiç konuşmadan tekrar geri kaçmış veya kayıplara karışmış olabilir. E, ama sanki böyle <laughs> akıl oyunları oynayan bir akıldaki kişi var burada. Anlam veremediğiniz, anlam yükleyemediğiniz e, bir akıldaki kişiden söz ediyor. Hatta burada benimle alay mı ediyor demiş olabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Ee, burada sanki davranışlarının aksine bazı dedikodular duymuş olabilirsiniz veya sizi çelişkiye düşürecek bir şeyler görmüş, e, duymuş olabilirsiniz. E, ya da belki de bir vesvese halidir, bilemiyorum. Hani, e, yine soracağım ama bu kişiyle ne yaşıyorsun? Biraz duygu kartları da alalım. Yani bu kişi size bir eylem yapmış ama e, hepsini alayım da öyle konuşayım ya. <laughs> Boş konuşmayayım falan.
Benim ama buradan anladığım bu kişi iletişim yapmış ama kendinden emin değilken mi yapmış? Ya da hazır değilken mi yapmış? Bakın kendini bulmak ve e, burada e, güneş kartı ters gelir. Şimdi güneş her zaman bir aydınlanma, bir doğuş ifade eder, bir başlangıcı ifade eder. E, ama iki tane kedim şu an e, arkadan açılımımı sabote etmeye çalışıyor. Biraz daha devam ederlerse çıkaracağım. Peki. E, Burada e, hani güneş kartı böyle biraz erili temsil eder ya, her şeyin fazlası zarar, zararlıdır ya, böyle hani e, böyle e, bazen o güneş e, bir egoyu, bir kibri de temsil eder. E, Ve bu kişi, yani aklınızdaki kişi gerçekten fazla ve boş bir özgüvenli tavırlar sergilemiş olabilir. Hani böyle e, ciddiyetle adım atması gerekiyorken kendinden emin olmadığı için oyunvari tavırlar sergiliyor gibi gelmiş olabilir size. Bunu ifade ediyor. E, ama e, ama hani benim buradan anladığım, evet davranışları ne kadar size tutarsız görünse de e, bu kişinin siz tarafından bir sevilme ihtiyacı olduğunu da söylüyor. Öyle söyleyeyim. Yani e, sanki hayatında evet bir şeyleri düzene koyamamış, belki koyamadan gelmiş, belki hani bir temizlik yapması gerekiyor, belki bunu yapamadan bir eylemde bulunmuş ya da bulunmak istiyor. E, ama burası şundan söz ediyor. Yani bu kişinin kesinlikle bir netleşerek gelmesi lazım. Sanırım bunu yapmadı. E, temizlik yaparak gelmesi lazım. Mesela hayatından gitmesi, arındırması gereken kişiler, e, bir şeyler varsa bunları bırakması lazım. Bırakmadan mı geldi? E, ama neticede diyor ki gerçekten siz tarafından sevilme ihtiyacıyla e, bir araya gelmek için bir hırsının olduğunu da söylüyor. Ama sevilme ihtiyacıyla bir hırs yapmak, bu görme hırsı, belki yan yana gelme hırsı, bir araya gelme hırsı. Yani neticede bu kişinin sizinle gerçekten bir araya gelme isteği var. Bunu anlıyorum. E, halihazırda küsseniz bir iletişim kurma isteğinden söz ediyor. E, ama karamsar ve basiretsiz bir e, kişiden söz ediyor. Oturduğu yerden özleyen, arzulayan bir karakter olabilir. E, böyle attı. Peki. <clears throat> Bunlar yeterli mi? Bu kişiyle ne yaşıyorsun kısmında. Kartları çekmeme gerek kalmıyor böyle. Fırlıyorlar.
Yani bu kişi <clears throat> e, hali hazırda böyle bir e, kendine ait izole bir yaşantısı olabilir. Mesela hani e, hiç kimsenin karışmadığı bir özel hayatı söz konusu olabilir. İzolasyon kartı da gelince. Ya da kimileri için hmm, nasıl diyeyim, onu esaret altında tutan bir belge, tamam mı? Ee, yani belki bir borç, belki bir sözleşme, neyse. Ee, bunlar olabilir. Ee, <laughs> şu kartta da şu şunu şey hocam, Trump gibi okuyacağım. Ee, ama şey var ya, bu kişi biraz egosu yüksek biri gibi duruyor sevgili kolektif. Ee, yani hayatta zafer kazanmayı seven, pohpohlanmayı seven biri gibi duruyor. Ee, belki siz tarafından pohpohlanmıyor olabilir. Ama halihazırda bu kişi sanki öyle davranışlar yapıyor ki hani dilim tutuldu, nutkum tutuldu dediğiniz, böyle hani e, dilinizin bağlandığı, böyle hani artık bir şey söyleyecek bir şey bulamıyorum dediğiniz, yabancılaştığınız e, bir ruh hali içinde gibisiniz. Öyle söyleyeyim. E, ya da e, bu kişiden gerçekten e, mesela makul açıklamalar duymuyor, duymak istiyor olabilirsiniz ve e, nasıl biliyor musunuz? Hani böyle deriz ya, ya dilin mi bağlandı ya da dilin mi çözüldü, ne çok konuşuyorsun deriz ya, mesela tam tersi. Dilin, dilin mi bağlandı ya da ağzından cımbızla laf almak gibi. Yani sanki istediğiniz açıklamalar gelmiyor bu kişiden. Tamam mı? İstediğiniz sözler gelmiyor bu kişiden. Ee, ama seviyor mu? Seviyor. Ee, siz tarafından sevilme ihtiyacı da var. Bunu da belli eden e, biri. E, hatta karşılıklı olarak romantik duygularınızın çok çok farkında olabilirsiniz. E, bu kişi gerçekten sizinle alakalı ilişkisinde zafer de kazanmak istiyor olabilir. Ama halihazırda sanki çok da o davranışlarıyla sizi ikna edemiyor gibi aktı enerji.
Vay. Şimdi bu kişi gerçekten çözümlerle gelmek istiyor ama belki hali hazırda o çözümlere ulaşamamış. Bu kişi dünya kartının üzerine gelene bakın, Alyans. Gerçekten büyük bir bağlılıkla gelmek istiyor. Kimler için evlenmek, bir araya gelmek, bir de ilişkinin adını koymak. Çok klasik oluyor artık bu yorumlar, biliyorum. Belki her gün dinleyenler sıkılabilir de. İlişkinin adını koymak, bir üst aşamaya taşımak falan diye böyle <laughs> seçilmiş cümleler diyeceğim. Ama öyle şimdi yani hani Türkçe konuşuyoruz ya, başka da bir ifadesi yok bunun. Ama şöyle söyleyeyim, hani evlilik teklifi bekleyenler varsa gerçekten niyeti evlenmek ve karşılıklı muhteşem duygulara ve aşka sahipsiniz bu kişiyle. Ama ne var biliyor musunuz? E, aşık ama hani davranışları dediğiniz bir şey yaşıyorsunuz bu kişiyle. E, tamamen böyle hani bakın şurada da boşluk kartı var. Ya da işte kimler için çöl. E, anlamsızlık belki. Yani kesinlikle bu kişi aşıksa bir şeyleri, bu ilişkiye engel olan bir şeyleri, bu davranışları olur, alışkanlıkları olur, kendi hayatında arkasında bırakması gereken bir şeyler varsa bakın. Engeller varsa bunlar olabilir. E, seviyorsun, evet, ama hani burada neden bırakamıyorsun bazı şeyleri dediğiniz bir durum var. Tamam mı? Bir durum var. Bir şeyleri bitirip gelmesi lazım. Ee, <clears throat> tam bir e, adanmışlıkla gelmesi lazım. E, sanki böyle özleyince gelen, arayan, özleyince hatır soran, e, ama hani e, bu bana bir ay, iki ay yeter deyip belki kayıplara karışan e, bir akıldaki kişiden söz ediyorum. Buradaki kişi e, henüz biraz daha bencil duygularla hareket ediyor olabilir. E, nasıl diyeyim? E, mesela size gelmesi, onun e, o izole ettiği yaşamına zararı varsa, hani bu kişi oturup da böyle kendi karını, zararını, e, hangi davranışların ya da e, hangi ilişkinin ona zarar getireceği gibi e, çok rahat kendi o hani ya bencilce kendini düşünebilen biri diyeceğim, tamam mı? Kendini sanki henüz o çok riske atmıyor gibi. Riskse size gelmesi. Mesela size geldiği için e, birilerine gerçekten arkasını dönmesi gerekiyorsa bir şeyleri de henüz göze alamıyor gibi duruyor.
Hmm. Hadi bunun, e, bu kişinin biraz da bilinçaltı ile ilgili sorular soralım. Ay şuradan da bir kart çıktı, karışmış araya bahçeler. Bahçelerde buluşacaksınız. Aldım, kabul ettim. Çok iyi. Ay döndü kartlar. Aldım, kabul ettim. Az önce şurada üstte bir kart vardı. Kaderi karar veren, kaderine yön veren Lorelei kartı vardı. Ama şuradaki abrakadabra da aynı anlama geliyor. <laughs> Şimdi ben burada Lorelei kartını görmezden geldim. Atmamıştı çünkü. Ama bir baktım buraya abrakadabra geldi. Çok benzeri bir anlam taşıyan bir kart. Peki. Bilinçaltında ne var? Gerçekten sizinle yuva kurmak isteyen, sizinle yaş almak, sizinle ömrünü tüketmek, size ömür vermek isteyen biri artık sizinle ilgili güneşlerin, güneşli günlerin gelmesini istediğini söylüyor. Ve abrakadabra kartında da artık yıldızlara yön vermek, kendi haritanı çizmek, kendi yaşam haritanı belirlemek, karar vermek ve kadersel de kararlardır. Aldım, kabul ettim. Bence buraya doğru evrimleşiyorsunuz gibi. Peki ne tür çözümler gelir bu ilişkiye diye devam edelim. Kolektifime buradaki ilişkiyle alakalı ne tür çözümler gelir? Şimdi bu kişi biraz flörtözse, yaramazlık yapmayı seviyorsa, dışa dönük bir enerjisi varsa, tamam mı? Böyle heyecanlı, oradan oraya koşan birini düşünün, tamam mı? Yaşı falan fark etmez, tamam mı? Bazen kırk elli yaşında, altmış yaşındaki insanlar da böyle olabiliyor. Hatta deriz andropoza mı girdin? <laughs> Hay Allah'ım ya. Peki, eee, demek istediğim şu ki bu kişinin artık bu enerjileri değiştirmesi lazım. Yani o uşak toy hareketlerden çıkması lazımmış, tamam mı? Çıkacak mı? Sanırım çıkacak. Çünkü ilk fark edeceği şey duygularında sadeleşmek olmalı ki öyle. Tamam mı? Ee, daha artık nasıl diyeyim, toy değil de daha olgun tavırlar sergilemeli. Daha duygularının farkında olmalı. Ee, Kalbine bakmayı bilmeli bu kişi. Kendini bulma kartı vardı ya şurada az önce. Evet, kendini, duygularını bilmeli, anlamalı. Eğer e, burada aslında sezgisel olarak zaten sizi çok hisseden, seven de birinden söz ediyorum. Ama hani burada nasıl diyeyim, hmm, çok eşli olamazsın. Tamam mı? Ya da hmm, doğru bir tanedir. Doğru bir tanedir ya. O doğruya göre hareket etmek. Seviyorsan e, icabet etmek diyeyim yani. E, ve burada hmm, gerçekten de artık hani duyguları ile ilgili bir e, odaklanması lazım. Duygularını seçip daha duygularının farkında e, geleceğiyle ilgili e, daha böyle vizyoner kararlar alması ve ona göre hareket etmesi lazım. Kendini toparlaması lazım. Motivasyonunu yükseltmesi lazım sizinle alakalı ya da hayatına dair ne istediğine karar vermesi lazım. E, burası diyor ki yani hatta bir lider gibi hareket et. Bir lider gibi. Şeyde vardı ya Rumi'de, e, İmparator kartında. İmparatorun başındaki taç gibi mi ol diyordu <laughs> bir kart. Ay şimdi tam hatırlayamadım ama sürekli dinleyenler bilir. Peki buradaki akıldaki kişi birilerinden tavsiye alacak olabilir, tamam mı? Yaptığı hataların çok net farkına varacak olabilir. E, artık hani e, bir kontrolü eline alıp, alacak olabilir bir kere. Hani belki duygularıyla alakalı olur, yaşamıyla alakalı olur. E, ve kendine yakışacak hareketler yapacak olabilir. E, öyle söylüyor. E, Ateş altılısındaki kart artık bir karardır. E, şeydir bu kül kedisine camdan ayakkabıyı prens nasıl giydirirdi? Halkın içinden böyle değil mi? E, seçerdi ya böyle <laughs> sevgili kolektif. E, burada gerçekten e, ateş altılısında artık gerçekten ne istediğine karar vermek, taçlandırmaktır ilişkiyi toprak asıyla ve imparatoriçe kartıyla. E, imparatoriçe ebedi olan eşine size doğru toprak asıyla birlikte büyük hamlesini yapar burada kişi. Ve mutlu son der, derim şimdi. <laughs> Dermişim diyecektim. Evet, mutlu son. Gerçekten mutlu son çıkıyor buradan. Hmm. Peki hadi kartlara soralım. Bu bir. Yok, romantik meleklere soralım ya. Bir saniye. Buna sordum artık. Romantik melekleri bulabilirsem. Böyle kart arıyorum ya. Kusura bakmayın, tamam mı?
Peki. Burada kişi ilişkiyi taçlandırmak için geliyor. Kendini toparlayıp geliyor. Peki ne olur? Burada ne olur? En net bilgilerle gelsin. Ne olur? Vallahi. Ay. Barışma geliyor. Barışma geliyor. Ve balayı aldım, kabul ettim. Kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş. Bence bugünlük bu kadar yeter. Bunları da açıklamayacağım. <laughs> Ay, açıklayacağım tabii ki. Şimdi bu kişi gerçekten bir barışma teklifiyle geliyor ve bence kabul edeceksiniz balayı kartı. Bunu zaten söylüyor. Birlikte tatile çıkacak olabilirsiniz. Hatta evlenip balayına da gidecek olabilirsiniz. Ee, geldiği zaman e, mutlaka ki karşılıklı olarak konuşacağınız mevzular var bir kere. Burada inanç konuları olabilir. Hani aranızdaki farklılıklar olabilir. Ee, farklılıklar ama her türlü farklılıktan söz edebilirim burada, tamam mı? Yani e, güven eksikliğinizle alakalı belki konuşacak olabilirsiniz. Kaybettiğiniz inancınızı konuşacak olabilirsiniz. E, belki dini farklılıklar, spiritüel farklılıklar, yaşam tarzınız farklıdır, giyim tarzınız, her şey olabilir bakın. Her şeyin sanki konuşulacağı bir süreç gibi. E, bunun da dışında parasal e, durum ya da kariyer ya da e, maddesel planlar belki hani konuşulacak olabilir burada. Ne bileyim yaşadığınız yerdir, evdir, bunlar çok konuşuluyor olabilir. Parasal konulardan ya da işte e, farklılıklarınızla alakalı ya da inançlarınızla alakalı, e, ilişkilerden beklentilerle alakalı. Anlatabildim mi? Hani şu başlangıçta vardı ya böyle sizi ayrı düşüren mevzular. Bunlarla alakalı e, açık konuşmalar geçecek olabilir aranızda. Ama burası diyor ki bu hayatının aşkı, bu gerçek bir sevgi ve bu farklılıkların ya da parasal mevzuların e, ya da şu ana kadar maddesel üç D'deki o engellerin bu aşka ya da bu sevgiye e, engel oluşturmasına izin vermeyin. Kalbinize bakın. Tamam mı? Gerçekten bu kişiyi seviyorsunuz. Tutkusu çok yüksek bir ilişki. Ee, Hilal Dişililerden birinde vardı. Hmm, tutku aşkı doğurur diye. Gerçekten hem aşkı hem tutkuyu e, çok belki e, yüksek doruklarda yaşıyorsunuz burada aklınızdaki kişiyle. Bu kişi Barışmayla geliyor. Barışma geliyor. Barış geliyor. Ee, geçmişten birisi hayatına geri dönüyor der bu kartın bir diğer anlamı da. Altında öyle yazıyor yani. E, barışıyorsunuz. Barışma hikayeniz. Barış, bugün bir barışma hikayesi okudum ben burada. <laughs> Aranızdaki sorunlar ne olmuş olursa olsun bir barışma hikayesi okudum. E, aldım, kabul ettim. Allah daha ne olsun. Peki bu kişi geldiğinde belli ki ikna olacaksınız. Bir tatil, bir balayı, bir kutlama sizi bekliyor bir kere. Tamam mı? Ama ne olursa olsun dengeyi bu sefer şaşırmayın, tamam mı? Dengeli olun. Ee, önce ben demeyi öğrenin. Bu bencillik değil, pozitif bencillikten söz ediyorum size. Çünkü her zaman kendinizi seçmeniz, ön plana kendinizi koymanız, hem aşkın hem de kendinize karşı bir özgüveninizi yükseltecektir. Ve her zaman karşınızdaki kişiler sizdeki o cazibeye her zaman kapılacaktır. Aşkı da taze tutmanın bir diğer adımıdır. Önce kendini sevmek, önce kendine değer vermek. Siz önce kendinizi sevmez, değer vermezseniz karşınızdaki kişiler hiç vermez. Tamam mı? Bol bol kendinizi sevme al- al- alıştırmaları yapın. Ayna çalışmaları yapın. Ee, güne aynanın, aynanın karşısında kendinize iltifatlar ederek başlayın. Ben ne kadar güzelim deyin mesela. Tamam mı? Bugün ne kadar güzel bir gün. Allah'ım beni nasıl güzel yaratmışsın, şükürler olsun falan deyin. Zaten benim kolektifim o kadar güzel ki. Allah'ıma çok şükür, maşallah. Yani kalpleri de çok güzel. Hepsi ayrı ayrı bir sanki güzellikleri böyle yüzüne vurmuş. Yani e, nasıl böyle güzel bir kolektifim var. <laughs> Hepinize maşallah diyorum bir kere. Ara ara bunu söylüyorum çünkü gerçekten o kadar hayran duyduğum böyle muhteşem bir kolektifim var ki. Her konuda yalnız. Onu söyleyeyim. <clears throat> Peki burada e, barışma süresiniz, süreciniz boyunca e, geçmişe dair konularla biraz belki sınanacak olabilirsiniz. Yani e, mesela ilişkinin içinde söylenilmiş ya da söylenmek zorunda kal kanı, kalınmış e, yalanlar e, belki söz konusu olmuş olabilir. Tamam mı? Ya burası diyor ki özgür bırak. Özgür bırak. Her şeyi kontrol edemezsin. E, dolayısıyla e, burada açığa çıkmakta olan bir travman varsa bile e, karşındakinden bunu çıkarmaktansa, e, ilişkiye huzursuzluk katmaktansa e, lütfen o duygu üzerindeki, açığa çıkan o travmanın üzerindeki tüm düşünceleri çek ve sadece duygunun üzerine nefes alarak şifalanmasına yardımcı ol.
Hmm. Onun dışında barışma geliyor. En yüksek hayra geliyor. Kalbinizden geçenler geliyor. <laughs> Bugünkü açılımım bu kadardı. Sizler de aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler şu an sizinle ilgili ne durumdalar? Ne düşünüyorlar? Bilinçaltlarında ne var? Eyleme dökülmekte olan davranış ne? Ee, ilişkiniz ne yönde gidiyor? Buna dair detaylı seanslar için Tarot and My Heart Instagram hesabım veya WhatsApp iletişim hattından mesaj yoluyla randevu oluşturabilirsiniz. Ee, WhatsApp iletişim hattımı kanalın açıklamalar kısmında veya videoların açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Peki beni beğeniyorsanız veya videolarımı seviyorsanız videolarıma like atar, hype tuşuyla da videolarımın öne çıkmasına yardımcı olursanız çok çok mutlu olurum. Şu mumu <laughs> üfleyeyim, öyle kapatalım. Peki burada çıkan tüm güzel dilekler en yüksek hayra en kısa sürede oldu oldu oldu, gerçek oldu, şükürler olsun. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.